Merhaba arkadaşlar. Ee, yine Minecraft oynayacağız sizlerle birlikte. Bu
Onları girme, bunları gir.
aynen. En son ev yapıyorduk biz. Arkadaşlar özür dileriz. Küçük bir aksaklık oldu. Kaldığımız yerden devam edelim.
İnek var arkanda.
Aynen. Aynen.
Bunlar o bir şey. O kim lan?
Arkadaşlar bir iki saniye daha bekleyebilir misiniz?
Onlar da.
Arkadaşlar iki dakika beklediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer biliyorsanız Mükremin Yılmaz Odabaşı'ya şey, onu da bence like atın ve abone olun. Ee, o da şey, o da tanıdığımız, e, bir dahaki bölümlerde onunla birlikte çekeceğiz. E tabi biraz sonra yani. E, iki ay sonra gelir yani. Diyeceksiniz dalga mı geçiyorsun? Kar fazla mı? Ee, biraz daha ihtiyacımız var. Biliyorum. Hmm.
İstanbul var. O ispiyon mu?
İki tane boşa gitti blok.
Vallahi hepsini.
Alkışa gerek yok onun için.
Ne?
Neyse. Hmm. Arkadaşlar yine beklettim, özür dilerim.
Kesin o mağarada demir vardır ha.
Aynen.
Çok acıkmışsın. Bir yemek ye.
Biraz ağaç dikelim.
Ulan yan yana dizdin ya.
Daha iyi. Yani neredeyse. Arkadaşlar ben bu bölümü fazla uzun çekmeyeceğim. Ee, ama bir dahaki bölümleri on on beş dakika yapacağım. Bu bölüm bir beş dakika falan olur. Çünkü hani ilk bölüm ya. Eğer başka bölümler isterseniz e, mes- mesajlarda belirtin lütfen. İsteklerinize göre ben de oynamaya çalışacağım. Ee, dahaki çekişinizde de isterseniz eğer yine bu bölümde oynarız. Yani mesajlara göre e, önceden kurduğum bir tane daha vardı. E, Mükemmel Odabaşı da çok az geldi. sekiz. Bunda daha çok bekliyorum. sekiz abone vardı. E, istekleri belirtmeyin. E, istek gelince daha iyi yaparım. Akşam olmaya başladı. Ya Allah bismillah. Kapı yapalım değil mi?
Nasıl? On tane varmış sana.
Kılıç da yapalım. Olmayacak.
Çabuk oldu.
Oldu.
Keşke bir tane de diamond koysaydım.
Videonun süresi beş buçuk dakika. Neyse yedi dakikada bitiririz yani akşam olunca. Allah kimse zihni çıkmadı. Yok çıkmadı.
Oldu şimdi.
Hmm, çimeni bir an zombi sandım ya. Biraz ışığı da.
Var ya.
Ne? Aa. Öldü. Lan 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 lanet olsun.
Bir daha nişanlı.
Lanet olsun, geber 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 geber. Oo.
E demir, demir kürek çıkmadı.
Çıkmıyor zaten.
Neden kitap? Minecraft kitabını çıkıyordu.
İnanma sen. Öldürdük.
Sanırım inekle örümcek birleşik.
Ee, bazı arkadaşlar Mükremin Yılmaz Odabaşı da ee, adı neydi? Ha? Bölüm atmıştınız. Yine bekliyorum.
Geber lan.
Anne. Oh. Lan lan lan.
Neymiş?
Skeleton var. İskelet, iskelet. Lan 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 göremiyorum.
Görünmez.
Nerede?
Lön.
Anne.
Bir daha olsun.
Aa, öldük. Aa, öldük. Aa, öldük. Aa, ölmedik. Gir eve. Uh.
Ne şükür köylü, köylü olsaydı onları açardı kapıyı. Açmayı öğretirdi. Kötü var.
Ee, bugünkü bölümümüz bu kadar arkadaşlar. Ee, like atmayı unutmayın. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı da unutmayın.
İstediğiniz.